Merhaba sevgili takipçilerim. U I T E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Barış Baktaş, son dönemde Yağmur Yüksel ile olan ilişkisini ortaya çıkardı. Medya ilgisi ve takipçilerinin ilgisi iki yıl önce başladı. Evlenmeye karar verdiler. Bu vahiy, yeni bir anlayış katmanı ekledi. Kişisel geçmişini ve Yüksel'in evine taşınmasıyla ilgili ek bağlam sağladı. Baktaş, yakın zamanda verdiği bir röportajda ilişkilerinin başlangıcına dair detayları açıkladı ve evlenme kararı aldıkları an. Baktaş'ın verdiği bilgiye göre çift, iki bin on dokuzdan bu yana bir araya geliyor. İki yıl önce, büyüyen bağlar ve karşılıklı anlayış döneminden sonra, bunu resmileştirmeye karar verdiler. Evlilik yoluyla aralarındaki bağ. Evlenme kararı. Birlikte bir hayat paylaşma kararlarını pekiştiren, birbirlerine duydukları derin hayranlık ve saygıydı. Evliliklerinin iki yıl önce başladığının ortaya çıkması, daha net bir tablo sunuyor. İlişkilerinin doğası. Bu süre zarfında çift bir dizi zorlukla karşı karşıya kaldı. Aralarındaki bağı güçlendiren kişisel ve profesyonel deneyimler. Son hareket. Yüksel'in çokça yorumlanan evinde. Birlikte yaşamları için sağlam bir temel oluşturdukları uzun vadeli bağlam. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel ile olan evliliğinin kendisine sürekli destek kaynağı olduğunu vurguladı. Hayatı. Çift, zorluklara birlikte göğüs gererek ve başarıları birlikte kutlayarak ilişkilerini pekiştirdi. Kişisel ve profesyonel refahlarında temel bir dayanak olmuştur. Transfer kararı. Bazıları tarafından önemli bir değişiklik olarak algılanan Yüksel'in evi aslında ilişkilerinin başından beri geliştirdikleri bağlılık ve istikrarla örtüşüyor. Açık iletişim ve karşılıklı anlayış, ilişkilerinin anahtarı oldu. Baktaş, şunları vurguladı. Evlenip birlikte yaşama kararları, ilişkilerinin doğal bir sonucuydu. Her ikisinin de desteklendiğini ve anlaşıldığını hissedebilecekleri bir ortam yaratmalarına olanak tanır. Bu temel, kamusal yaşamın talepleri ve kişisel zorluklarla başa çıkmada destek hayati öneme sahipti ve onların hayatlarına daha dengeli bir bakış açısı kazandırmıştır.
Bu keşif aynı zamanda medya ve halk artık ilişkilerine daha geniş bir perspektiften bakabiliyor. Tarihçesi. Evlilikleri ve birlikte yaşamları, kişisel dinamiklerine daha eksiksiz bir bakış açısı sunar ve Yüksel'in evine taşınmaları ile ilgili bazı spekülasyonları açıklığa kavuşturmak için. Özetle, Barış Baktaş'ın sezon başlangıcına ilişkin son açıklaması şöyle. Yağmur Yüksel ile iki yıl önce yaptığı evlilik, değerli bir bağlam sağlıyor. İlişkilerini ve aldıkları kararları anlamak. Evlilik geçmişleri. Bir kamu figürünün hayatında karşılıklı destek ve istikrarın önemini vurgular. Ve kişisel ve profesyonel yaşamlarını nasıl idare ettiklerine dair daha net bir resim sunar. Birlikte. Çift.